Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni gelen mod robot işgalini oynuyoruz. Çok zor bir mod arkadaşlar. Yani bir kere oynadım. Gerçekten çok zor. Sonralarda robotlar fena bastırıyor. Şimdi biz şöyle alalım. İkinci dalga, üçüncü dalga, dördüncü dalga diye gidiyor gidiyor. Yani ilk başta ben oynadım, çok zor ama Jessie aldım. Şimdi ultimi açıp base'e kurup orada bekleyeceğim robotların gelmesini, ultimle beraber alacağımı düşünüyorum. Bakalım <laughs> arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoyu beğeniyorsanız beğenip beğenmiyorsanız dislike atmayı unutmayın arkadaşlar. Destekleriniz benim için çok önemli. Aynı zamanda yorumda atabilirsiniz. Şimdi buradan bir robot kardeşimiz geldi. Vurulsana oğlum. Sol aşağıdan bir şey geliyor. Ananı satayım, boss lan. Lan oğlum boss geldi, boss. Lan ne oluyor lan? Aa. Evet, boss geldi ve interneti çökertti. Mükemmel ya. Oo, öldük anasını. Aha. Boss'u durdurduk lan, güzel. İlk başta ben boss'u durduramamıştım. Boss'u durdurduk da bunlar bu sefer de yok ediyor. Biraz geri, biraz geri, bizim ultimiz var orada zaten. Hadi lan, hadi lan, yeneceğiz lan. Hadi. 23, 19, 18, fena bastırıyorlar. Oğlum vurun lan, vurun, 9000. Güzel, 9. Hadi ya lütfen 7. 6, 5, 4, 3, 2, 1 ve win. We are the champions. Ya çok zor mod. İki maç attım da hiç yenemedim ya. Şimdi yendik, devam edelim bakalım. Mücadele normal seviyesi tamamlandı diyor. Bölümü tamamla diyor, ödül yaptık. Ne oldu şimdi? Zor seviyesine mi çıktık şimdi? Ciddi misiniz siz? Şimdi ne oldu yani? İkinci oyuna girdim arkadaşlar mesela. Aa, zorluk modu zor oldu. Oğlum normal öyleyse zoru nasıldır lan acaba? Çok merak ettim ha şu an. Yani bunu kazanmak imkansız gibi görünüyor. Aslında var ya, takım olarak girsen alırız. Alırız ya. Çünkü yani bak bunlar da ikisi de aynı hero'yu almış mesela. Hepsi böyle uzaktan savunucu hero'lar falan alsa çok rahat kazanılır diye düşünüyorum arkadaşlar. Sizin de arkadaşınız varsa deneyebilirsiniz. Ben şöyle bir ultimi açsaydım hayırlısıyla. Şöyle kayıtlıya kayıtlıya.
Yanımızdaki elemanlar da iyi ha. İyi, iyi vuruyorlar. Baksana onu tek atıyorlar lan. Ama büyük robot geliyor. Güzel. Yemeyelim yemeyelim. Biz bunu nasıl... Oğlum 50.000 can ne ama. Tövbe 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 tövbe. Oruç oruç bana neler söylettiriyorlar ya. Hah şimdi. Şuraya kuruyoruz. Vur oğlum vur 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 vur. Vur ulan vur ulan vur vur. Oluyor mu buraları kuman kuman. Fero Baba tanımadı. Neyse. Oğlum çok sıkıştırdılar bak. Öldüm mü ben? Aha. Yardım yardım. Oğlum robotuma yardım etsenize ya. 14.000 canı var ya bak. Oğlum zor da cidden. Hadi lan. La doğuyun be hadi. Hadi la doğurtla beni. Oğlum yenilmişiz ya. Ben de daha basıyorum ekrana hayvan gibi ya. Allah kahretsin abi çok zor ya. Bunu neyle alabiliriz ki? Ya robot direkt tek atıyor. Uzaktan vuruyor. Bir kez daha girelim ya en iyisi. Bir kez daha girilir. Ama bunu dediğim gibi arkadaşlar. Arkadaşlarınızla denerseniz yani 3 kişi giriliyordur galiba. Tam bir emin değilim ama çünkü yeni çıktı mod. Tam bakmadım oralara. 3 kişi girerseniz anlaşarak şampiyon alırsanız zaten yenersiniz diye düşünüyorum. Şimdi ben şöyle öldürmeye başlayayım. Hemen ultimi açsam çok hoş olacak. Çok tatlı olacak da açılmıyor ya. Baksana çok az ilerliyor. O yüzden yani büyük robot her türlü geliyor ultim açılana kadar. Şuna vurun. Son vuruşu yapsam nasıl olur? Yapamadık evet. Tahtadan <laughs> dolayı. Lan oğlum bana vurma lan. Tamam onu ben aldım onu. La oğlum ben aldım ya aşağı gitsene mal mısınız siz? Tamam bir tane daha aldık. Güzel. Büyük robot geliyor bakın mesela. Ölmeyelim lan. Oğlum vurunsanız siz. Yok abi bu adamlarla biz imkanı yok kazanamayız bu arada. İmkansız yani. Aha koydum koydum tareti koydum. Oyala oyala. Tam tarete vursun hiç sorun yok. Ne oluyor ya? Ne zaman bu boss gelse internet gidiyor anasını satayım ben anlamıyorum ya. Hadi la hadi la. Doğana kadar zaten.
Yok arkadaşlar. Ben böyle bir şey görmedim. Yani zor modda nasıl geçirecek hiçbir fikrim yok. Savaşçı değiştirerek deneyelim bir kere de. Aa, Colt var mesela. Colt'la deneyelim. Colt'la belki yeneriz. Ama dediğim gibi bu modda takım çok önemli. Nerede lan? Tamam, ikinci dalga diyor. Gelsin. Neredesiniz lan? Evet, Colt daha iyi. Colt daha iyi gibi aslında ya. Çok uzaktan vuruyor çünkü. Baksanıza. Oo, çok iyi. Ama karşısından vurmamız lazım bunda ya. Oğlum bu ne? Bizimkiler hiçbir şey yapmıyor lan. Her şeyi ben yapıyorum anasını satayım. Anasını satayım, çok geldiler lan. Bir dakika bir dakika. Tamam, güzel. Şimdi ananı satayım ya. Şu adama yardıma gidelim la, adam ölecek anasını. Bak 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 nasıl vurdum. Hepsini ben vurdum lan neredeyse ultimle. De öldük işte burada. Güzel, şimdi üstü savunmamız lazım. Ama işte bak, doğana kadar biraz bekleme süresi az olmalı ya. Bu ne anasını? Doğana kadar adamlar yok ediyor lan kuleyi. Baksana doğduktan sonra zaten 1500 kişi geliyorlar oraya. Nasıl? O imkansız ya. Tilt oldum anasını satayım oyuna. Arkadaşlar siz de eğer bu zor modu geçtiyseniz yoruma yazın. Bilmek istiyorum hangi şampiyonda geçtiğinizi. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğenip beğenmediyseniz dislike atıp kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.